Videoma hoş geldiniz. Bugün Emzi öğrenci kızı alacağız arkadaşlar. Şimdi hemen öğrenci kız Emzimizi alacağız arkadaşlar birazdan. İlk önce bir buradan gelen şeylerimize bakalım. Tamam, dur. Emzi seç. Tamam, burada bir tane daha var. Evet, gördüğünüz gibi yeni gelen şeylerimizi yaptık. Şimdi dükkana gelmişti arkadaşlar. Evet, tam burada gördüğünüz gibi öğrenci kız. Hemen buna basıp alalım arkadaşlar. beş yüze, yani beş yüze böyle bir kostüm. Çok güzel yani, mükemmel. Öğrenci kız. Şimdi alalım, giyelim. Of. Çok güzel arkadaşlar. Biz hemen maçımıza geçip gelelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi öğrenci kızla oynayacağız. Emz tekli hesaplaşma girdim. Biliyorsunuz yeni kostümleri anca böyle yapıyoruz biz. O biraz çok karıştı. Gel. Şunları alayım. Gel gel gel. Lan. Hadi koş. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepiniz çok teşekkürler. yetmiş abone olduk. Ya. Of ya. Evet, gördüğünüz gibi bu da artı sekiz oldu arkadaşlar. Kupa aldık artı sekiz. Gördüğünüz gibi öğrenci kostümü yani mükemmel. Şunu al. Al. Bir daha vur. Gel. Burada adam yok. Gördüğünüz gibi öğrenci kostümde bayağı fark varmış. Normalim ve öğrenci kostümü farkı var. O yıldız puanı ile bunu almak çok güzel yani.
Siz de beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Öğrenci kostümü beğendiyseniz <clears throat> yazın yorumlara arkadaşlar. Bir de kanala abone olup bunları açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda köyde olduğum için arkadaşlar çok uzun video olamayacak. Evet Uğur. Oo. Ha. Sen öldün öyle işte. Oha lan. Sonradan sararıyor. Oo, Bibi geliyor. Of ya. Evet, gördüğünüz gibi bu da böyle bu kostüm arkadaşlar. Mükemmel kostüm. Öğrenci kostümü yani beş yüz yıldız puanını almak çok güzel bir şey. Ee, farkını göstereyim. Normaldeki bu ve bu arkadaşlar öğrenci. Evet, videonun da sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu videoda like atarsanız çok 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 güzel olur. Evet, bay bay. Öğrenci kostümünü beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar ve bay bay.